Arkadaşım da gelecek arkadaşlar. Abim falan da gelecek. Ama ben bir tek başlattım. Hatta birazdan gelirler.
Koyuyorum, benim param gidiyor. İnsanlık dışı olduğunu düşünüyorum hala.
Şöyle direkt şöyle yaptım.
Hayır, biraz
Dur lan lan aşağı gittik.
Abi
Evet.
Alma alma, ne kadar koyduğumu bilmiyorum. Alma kralım, ey kralım. Alma. Dur dur tamam. Ey kralım. Bir dakika. Alma diye. Ee, tamam şu an oldu galiba. Kaç oldu? on sekiz, yirmi oldu. Bak sandığa sığmıyor.
İnek çıktı. Bu nasıl inek ya? Neyse dur şurayı büyüteyim. İnekçik sen gel buraya. Evet.
Yeter de bir şey bu. Bu zaten daha ne yapabilirsin?
Abi daha kazmamız lazım çünkü şuraya bir sandığı koyayım. Bak inek çık harbi bak.
Ya abi yok
Şu inek bir çıkarsa çok iyi olacak. Lan inek çıksana.
İki buçuk da buraya koydum, bu kadar.
Neyse arkadaşlar. Oo. Kemik bloğu, kemik şeyi çıktı. Kem- neydi lan bu? Kemik bloğu.
Ben biliyorum diyorum, bekle diyorum, dinlemiyorsun beni.
Evet arkadaşlar. İneğe diyor ki ne şeyden al, tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, şimdi kırıyoruz hala.
Hayır, ben senin kölelik yaptığını biliyorum Migo, anladın mı? Sen en doğrusunu yap. Ben de yapmak istiyorum aslında güzel kölelik de. Şu anda ben, benim çok üzerime geliniyor, çok saçma. Evet.
Evet. Durun bir dakika. Tövbe estağfurullah, inek bir çık. Şuraya hmm, bir şeyler yapacağım. Şuraya bir evimizi dikeriz buraya.
Biliyorum, beklemedim çok. Hata ettim kralım. Özür dilerim. Nerede? Özür dilerim kralım. Tamam. Özür dilerim.
Evet.
Ben sana on tane geri verecektim. Al atayım sana on tane. dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, on.
Evet arkadaşlar. Hmm, sekiz tane tahta etti. Bir tane yapalım şundan. Neydi bunun adı? Bunun adını da. Şu ineğe çinik bir koyacağım, bir değer koyacak ya. Git inek git.
Almak istemiyorum. Almak zorundasın diyorum. Bir şey yok. Al. Almak istemiyorum. Almak zorundasın diyorum. Bak bak ne işe yarıyor ya? Tamam aldım kralım. Almak zorunda olduğum için aldım da. Ee, tam olarak on stack değil bu, bu arada kralım. dokuz buçuk stack.
Evet arkadaşlar.
Ben dokuz buçuk sana geri verdim. Tamam kralım, olsun. Okey. Tamam. Biraz kanlar ve bu, bu bölüşeceğiz bunu. Biz ileride kullanırız bunu. Lazım olur.
Arkadaşım bir git git. İnek bir git. Heh, oraya git sen.
Bilmiyorum kralım, size kalmış bu ama.
Tek blok dedik, tek bloğu bu oynattırmadılar ya.
Bu arada doğru söylüyorsun.
Neyse. Hadi. Aha tahta. <sighs> Şimdi şunu şuradan bir hmm, çevirelim.
Güzel bir yapı yapabiliriz o girdiğimizde. Aynı öyle demişti. İleride lazım olur diye.
Evet.
Aa evet, bir tane belediye var işte. Lan belediye de kim kullanacak onları? Ben ben fakirim, ben fakirim. Ya sen ne biraz fakirsin lan?
Abimden resmen bir para alıyorsun. Evet. Kralım ben şu, ben şu polis istasyonuna bakabilir miyim? Tamam bir dakika. Önce olan senin beşiği veriyor bağışla. Zaman gelince lazım olan polislerle böyle.
Evet. Evet.
Ben mi bağışlayacağım? Evet sen bağışlasın o beşiği. Bizim Berat kurma değil mi Berat?
Daha gelmediler. Neredeler lan bunlar?
İhtiyaç sahibi olan biri arasın diye.
E, gelmesin. Ben de tek çekerim.
Sen ilk önce bağışladın ben. Beşiği sana ben bağışlatayım.
Oh sonunda iki tane ineğimiz çıktı. Şunları şöyle, şunları şöyle, şunları şöyle. Dik hoppa yaptık arkadaşlar. Hepsinden niye gelmedi lan? He, çubuğumuz bitti. Tamam abi gel, tamam abi gel. Şimdi burayı toprakla büyüteceğim, büyüteceğim de.
Sizin adınıza kralım çok güzel.
Bunları hemen içeriye sokabilirsem inşallah. Tamam. Şimdi bunlarla bunlar içeriye girer inşallah. Hadi bakalım. Girin. Böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Hadi girin girin. Hop.
Ben bir randevu almak istiyorum da gerçekten psikolojim bozuldu.
Girin. Ya abi geçin ya. Evet. Kır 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 kır.
Buraya gelmesi kaç kadar orada şey? İki galiba. O kadar. Ha okey tamam. Neredeyse bitiyor aynen.
Tamam.
Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atabilirsiniz.
Evet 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 evet.
Tam buradan geldiği anda bir sonraki bölümü koyacağım. Tıklayıp gide, gidersiniz mutlaka. Buradan da oynatma listesi var.
Kır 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 kır.
Birinci bölümü.
Üç tane farklı işaret var.
Evet arkadaşlar.
Durun size göstereyim. Bakın burada gördüğünüz gibi Spider-Man düşmanımız var.
Şunları bir kıralım. Bunlar biriksin. İnşallah yeni seviyeye geçersek çok iyi olacak da.
Burada gördüğünüz gibi Batman düşmanımız var.
Daha geçemedik.
Ve burada bir yerde neredeydi? Ha? Burada da gördüğünüz gibi Iron Man var. Arkadaşlar üç farklı kahramanla dövüşeceğiz. Onları öldüreceğiz. Hulk olarak kötü bir adam olacağız. Ve böylelikle intikamımızı alıp süper kahramanımız olacağız.
Böyle biriksin. Ondan sonra da üstümüzü dolduralım.
Daha sonrasında ise Süpermen'in ağzını yüzünü kıracağız.
Daha dolmamış.
Nasıl fikir? Güzel değil mi? Neden? Çünkü bu bir kamp günü falan değil, adam dövmece günü.
Durun bir dakika arkadaşlar.
Öncelikle gidip örümcek adamı döveceğim. Çünkü kahramanlar arasında en güçlüsü o.
Evet.
Arkadaşlar Allah aşkına kim örümceklerden korkar oğlum?
Çok kolay aldığınız zaman hiç yaratık çıkmıyor.
Şaka maka ben çocukken korkurdum ben.
Ben çok kolay da oynuyorum.
O yüzden gidip ilk örümcekleri döveceğim, tamam mı? Terlikle kafasına kafasına vuracağım. Adam olacak şerefsiz. Şimdi gidelim ve örümcek adamın ağzını yüzünü kıralım. Biliyorsunuz Hulk'un süper güçleri olduğu için rahat rahat koşa koşa gidebiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hatta Hulk'un koşma gücü var.
Domuz çıktı. Domuz önemsiz giden.
Harika.
Uy, uçuyoruz.
İnek de önemsizdi. Da ineğin birini attım daha yine.
Geldim ulan örümcek. Geldim. Neredesin lan?
Abi gıcık ettiler ya.
Karargâh mı gitti lan? Sanırım ekmek almaya geldi.
Şuraya bir giremedi. Biri girdi bak.
Merhaba örümcek adam. Ekmek almaya geldiğini duydum.
<laughs> Neyse.
Doğru mu? Ha? İki ekmek aldım eve gidiyormuşum ha. Biri büyük biri küçük iki ekmek aldım. Ne yaptı lan?
Burada.
Oha! Lan Smackdown attı bana, şerefsize bak. Gel lan buraya.
Hmm.
Örümcek adam.
Çok iyi de.
Neredesin? Ha buradasın. Ha! Gördüm seni örümcek adam. Örümcekten adam mı olur lan?
Oha lan.
Ee? Adam olsam örümcek olmazdım. Hiç. Öldü mü lan? Oğlum tamam örümcek adam güçlü bir süper kahraman ama bu kadar da kolay yamulması.
Hmm. Şimdi
Örümcek. Oğlum.
burayı bir
Okul vakti lan, alarm çalıyor hadi. Yağlı ekmek yaptım. Öldü arkadaşlar lan.
evet arkadaşlar.
Oğlum. Örümcek sert.
Burayı bir bayağı büyütüp buraya bahçe yapacağım.
Arkadaşlar sıradaki hedefimiz Batman. İnşallah o da o kadar sert olmaz. Haritanın ta karşısında.
Hmm.
Koş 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 koş. Hadi bakalım. Milli atletimiz Hulk. Hulk koşuyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Hulk Hulk'ın koşusunda. Hulk koşuyor. Hulk. Hulk. Harbiden iyi koşuyor ha. Geliyorum ulan. Geliyorum Batman. Bir dakika yanlış yere gidiyorum yalnız. Batman bu tarafta. Ben şehre gidiyorum. Batman. Ananı laciverde boyamaya geliyorum Batman.
Hoppa.
Vıy, hapishanenin üstünden uçuyorum. İnşallah beni vurmazlar. Gerçi karargah.
Şunu burada öldürdüm de hadi.
Vurabilirler. Karargahın önünden geçtim bir şey yapmadılar diyecektim. Hatta içine girdim karargahın.
Evet.
Neyse. İnşallah bunlar da yapmaz.
Abi sen bir siktir git şuraya.
Gerçi yapacaklar lan ben Hulk'ım.
Şu tarafa gitme.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Batman'in bulunduğu yere de geldim.
Tövbe estağfurullah.
Selamlar Batman'im.
Ne git.
Nasılsın? Bir bakan hakkını yerim.
Neyse. Kır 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 kır.
Gel lan buraya gel. Ne yapıyorsun lan? He? Ne yapıyorsun?
Oh sonunda.
He? Bütün gücü zenginlik lan bu gibicinin. Batman'den dayak yiyebilecek ki arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Batman dediğiniz adam süper kahraman bile değil. Batman tamamen parasına güvenen milyonerin teki. Gerçek hayatta bu kadar olur gerçekten biliyorsunuz değil mi?
Ben mi yiyorum lan?
Ulan hiçbir şey yok oğlum adamın. Gerçekten milyonlar arasında en saçma karakter.
Neyse boşver oku diyor. Bunları okuyacağız.
Yarası var lan adam.
Hmm, anladım tamam.
Bir alta yarasa yarası olmazdı. Lan öldün mü?
Neyse kır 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 da kır.
Arkadaşlar bir dakika bakalım. Bunu inşaat makinelerinde gömebilirim. Hatta bir dakika ben gömeyim.
Sen git şu tarafa ha. Sen de git oraya.
Şunu alayım yukarıya taşıyayım gömeyim.
Gitme.
Arkadaşlar elimde gerçek. Elimde gerçekten. Bugün yani diyorsanız sorun değil.
Senin yüzünden ben ölüyordum. Öldüm zannettim abi yanda.
Nerede lan bu?
Bir tane var zaten.
Nerede dövmüş? Onu bile hatırlamıyorum.
Senden ne işim var ya?
O kadar sorumsuzdum ha burada dövmüştüm.
Gözümün önünde gözüm.
Zaten bahçemiz küçük.
Şimdi şuna geçelim arkadaşlar. Bir oğlum. Bir oğlum.
Nasıl olsa tek blok abi.
Hulk. Hulk. Ulan Hulk ondan sonra şerefsiz.
Şaka yaptım, kimse gelmeyecek. Tekim bu sunucuda. Başka sunucu açtım onlar için.
Neyse resmen seni de dövdük. Bari ikide üç yaptık. Ben gidiyorum kardeşim ya.
Sen de git.
Sırada Iron Man var arkadaşlar. İnşallah o bari direnir.
Sen de git.
Oğlum Hulk harbiden çok O P bir karakter lan.
Neyse.
Ben Superman'den nasıl dayak yedim, hiçbir fikrim yok. Abi gidelim ve şu Iron Man'i de dövelim arkadaşlar.
Ben bir şey yaparım. Evi yapacağım şimdi.
Iron Man dediğiniz zaten teneke bir adam. Yani uçuyor falan.
O evi ikinci bölümde yaparım.
Gerçi gerçek çok hileydi.
Aha, sandık çıktı.
Neyse.
Sonunda hmm, bitki falan dikeriz bunlar.
Vallahi gidiyorum. Aa, yine başladı ben.
Kemik tozu iyi oldu.
Koş oğlum koş.
Hmm, çiçek dikeceğim.
Hulk suyun altından koşamıyor.
Tamam.
Ya tamam işte. Koş abi. Ya oğlum sen aa niye koşmuyorsun suyun altından? Marmara gibi bir şeysin lan sen. Ha? Oh be. O ne lan, kırmızı noktalar çıktı.
Evet.
Bunlar ne? He. He. Oğlum. Hasta mısınız lan? Ulan ben Batman'i dövmüş adamım. Sen kimsin? Allah Allah.
Evet arkadaşlar.
Nerede oğlum bu Iron Man lan? Nereye gitti arkadaşlar ya? Aa! Gördüm lan, gördüm. Uçuyor uçuyor. Aa! Gel lan. Gel. Namussuz.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Gel abi neredesin arkadaşlar?
Gördüğünüz gibi böyle tek blok yerimizi açtık artık.
Ulan oğlum. Iron Man.
Tek blok oynayacağız.
Sen teneke bir adam.
Arkadaşlar yarınki videoda görüşmek üzere.
Sen kötü Iron Man. Ali. Ne oldu lan?
Bay bay.